Müdür Bey'in odasında oturabilirsiniz.
Sağ olun.
Hadi gel canım, içeri geçelim. Merhabalar.
Merhaba. Aa, Asat Bey, bu ne sürpriz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun oturun. Nasıl yardımcı olabilirim?
Hesabımdan bir miktar para çekmem gerekiyor.
Alo, Nazan Hanım. Hasat Bey'in hesap durumunu öğrenebilir miyim? Peki, tamam. Şubenize faks çekmişler. Bu arada ne içersiniz? Çay, kahve?
Çay lütfen.
Ben de çay içerim.
Oğlum bize iki çay gönderir misin? Hasat Bey, aramıza dönmenizi sabırsızlıkla bekliyoruz.
Merak etmeyin, Hasat Bey çok yakında tekrar aranıza geri dönecek.
Bir saniye lütfen. Efendim, buyurun. Öyle mi? Tamam. Hasat Bey, galiba bir problem var. Hesabınızda para gözükmüyormuş.
Nasıl olur?
Bence şubenizi arayıp görüşürseniz onlar sizi daha iyi aydınlatır.
Telefonu versene.
Buradan arayabilirsiniz.
Sağ olun.
Nikah memurluğumuza evlenmek için başvurmuş bulunuyorsunuz. Siz Kemaloğlu Hasan İnce, Nuri kızı Gülfidan Bahar'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Hadi komşu hadi, şimdi silahlar patlayacak.
Siz Nuri kızı Gülfidan Bahar, Kemaloğlu Hasan İnce'yi eşliğe kabul ediyor musunuz?
Aa, ne oluyor? Ne oldu? Niye söyledi bu? Aman yarabbim, ne oluyor ayol? Aa, aa, aman Allah'ım.
Gülfidan? Gülfidan nerede? Nuri kızı nerede?
Aa, nerede yavrum benim?
Nerede bu? Nerede?
Aa, kızım nerede?
Gelin nerede ya?
Nerede?
Aa, inanmıyorum.
Allah Allah, nereye gider ayol?
Nerede bu? Aa.
İşte bu büyük haber.
İnanılır gibi değil. Gelin nikah masasından kaçırıldı. Habere bak ya. Ama bütün basın burada. Herkesin yazdığı bir şeyin neresi büyük haber olacak?
Gelinin annesini tanıyoruz. Kadının yanından ayrılmazsak ayrıntıları öğrenebiliriz.
Gülfidan'ım nerede benim? Bulun, ne olur bulun. Ah, ay.
Kendimi Kadir'in yerine koyuyorum da azap duyuyorum. Beni bu çıkmazdan kurtarın. Verin Kadir'in senetlerini.
Kadir'i unut da beni düşün. Şimdi bunların sırası mı?
Zaten Kadir'in eline ne geçti ki?
Babandan alınan paralar tekrar babanın cebine girdi. Beni bir maşa yaptınız. Ateşi elinizle değil, benimle tuttunuz.
Ne?
Bıktım artık. Bıktım.
Ondan yana mısın, bizden yana mısın?
Air Alfa'nın bağlantısı hazır.
Hazır efendim.
Air Alfa. Air Alfa cevap ver.
Evet, burası Air Alfa. Sizi duyuyorum. Devam edin lütfen.
Air Alfa, hosteslerinizden Ayça Mutlu ile görüşebilir miyiz? Ayça Mutlu.
Allah Allah, Ayça Hanım'la görüşmek isteyen biri var.
Kötü haber değildir inşallah.
Buyurun kaptanım.
Ayça Hanım'a telsiz mesajı var, haber verir misin?
Tabii efendim.
Bunca yıllık meslek hayatımda böyle bir istekle karşılaşmadım.
Ayça sana bir telsiz var. Ne telsizi? Telsiz canım, haberleşme cihazı. Kokpite geç.
Anlaşıldı. Demek ki bu Amsterdam seferimizde güzel bir aşk sahnesi yaşayacağız. Evet. Size telsiz mesajı var.
Efendim?
Gökyüzünün en güzel hostesi nasıllar? Bak bana neler yaptırıyorsun. Eskiden uçmaktan nefret ederdim. Gökyüzü bana bir şey ifade etmezdi. Şimdi gökyüzünü bana sevdiren bir yıldız var. Seni gökyüzündeki yıldızlar kadar seviyorum.
Nereden arıyorsun?
Maskeli balduyum. <laughs> Evet evet. Uçak kılığına girdim. Bulutların arasında dolaşıyorum.
Olamaz, sana inanmıyorum.
İş dünyasında çareler tükenmez.
Ne zaman görüşeceğiz?
Aşk eylemleri sürecek. Seni seviyorum canım. Hoşça kal.
Hoşça kal. Teşekkür ederim. Benim servis yapmam lazım.
Sağ ol rica ederim.